Başımdan düş yelleri esti. Düştüm atölye yollarına. Az gittim, uz gittim. İnişlerde arkadaşlarım düşlerine rastladım. Yokuşlarda tırnağımızla taşı sökerek alçıtvar düz gittim. Ceviz kabuğuna da sığdı düşlerimiz. Koskocaman bir evrene de. Elinizde heykeller, yola düşseniz, dere tepe düz, bir ayla bir kış gitseniz, bir arpa boyu değil ama sonsuzluğa çıkan bir sanat serüvenine girmiş olursunuz. Düş deyip geçmeyin. Kökleri vardır geçmişte. Öylesine durur dağ gibi içinizde. Bir varmış bir yokmuş. Çamurdan bir atölye varmış. Çağrılan da geldi, çağrılmayan da. Dedik ki düşlerinizi anlatın. Bu düşsel piramide bir resim, bir heykel, bir fotoğraf da siz koyun dedik. Diptekilerin, en alttakilerin nabzı atmaya başladı birden. Gece gündüz demeden, at eşek resmi yapmadan, elma ve armuda hiç yanaşmadan resim yaptık, heykel yaptık. Ne aslı var ne benzeri var doğada. Atarsın bir yana durur, bir şeye benzer. Ters döndürürsün bambaşka olur. Çocukça şeyler yaptık. İçimizdeki çocuğa ulaştık. Çamurla oynadık, boyayla boyandık.
Bu kısırlaştırılmış dünyada, bu hadım edilmiş dünyada insanların taşla, çamurla, metalle umutlarını, sevinçlerini yansıtmalarını istedik ve atölyeyi halka açtık. Bu halka açılışımızın nedeni hem felsefi olarak düşünce yapımızdan kaynaklanıyor hem de sanata bakış açımızdan kaynaklanıyor. Klasik sanat anlayışlarının tersine bu bazı yapıları yıkmak, manzara resmi deyince aklınıza resim deyince manzara resmi, gibi şeyler geliyor. Natürmort geliyor. Kirletilmiş tuvaller üzerine yapılmış bir sürü resimler geliyor. Bunları sanat diye sunulan bir ortamda farklı bir anlayış, farklı özgün bir anlayış oluşturmaya çalıştık. Arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Evvel zaman içinde, ortalık kirpas içinde. Herkes uyurken yuvarlandım, yumak oldum, toparlandım, toprak oldum. İnsan bir düş kurmaya görsün, hemen karşısına geliverirmiş. Çöplükten bir demir buldum, demiri Özgür'e verdim. Özgür bana düş verdi. Düşümü Cem'e verdim, Cem bana taş verdi. Taşımı Dilek'e verdim, Dilek bana kuş yaptı verdi. Bu taş heykeli Ender'e verdim, bana bir tomar şiir verdi. Şiiri Fazlı'ya verdim, düşlerini serbest bırak dedi. O da şiir verdi. Şiiri Neslihan'a verdim, Neslihan soyut resim verdi. Soyut resmi Selman'a verdim, o da fotoğraf verdi. Fotoğrafı Belgin'e verdim, Belgin bana şarkı söyledi. O şarkıyı Serkan'a verdim, Serkan sana performans yaparım dedi. Performansı aldık Ebru'ya verdik, çamurdan bir karikatür verdi. Çamurdan karikatürü sinema televizyoncu Özgür'e verdim, belgesel yaptı. Bu belgeseli Deniz'e verdim. O da öyküsünü yazdı içine. O öyküyü Semra'ya verdik, yontulmuş yutong verdi. O yutongu Tuğba'ya verdik, 50'ye 70 tuval verdi. O tuvali Utku'ya verdim. Utku bana düşlerini nerede saklarsan sakla dedi. O düşü de aldım, sosyoloji Mustafa'ya verdim. O da bana iki yüzlü adam heykeli yaptı. O heykeli Erhan'a verdim, çılgın yüzler yonttu. O yüzleri Haluk Rıza'ya verdim, ceviz ağacından bir form verdi. O formu Ahmet'e verdim, deneysel müzik yaparım dedi. Bazılarımız yaptıklarımıza dayanamadı, yok etti. Bazılarımız yapmadan duramadı.
Direkt olarak hiçbir emeğim yok ama arkadaşların büyük bir emeği var. Bu emeği ve bu çabayı görünce ister istemez saygı duymak gerekiyor. Ben de bir yerlerinden tutmak istedim. Buna tabii elimden geldiğince işte belki biraz maddi destek olabilir. Onun dışında çevremizdeki insanlara bu işe kanalize etmek de olabilir. Ama çıkan eserleri gördükçe ben daha da umutlanıyorum. Arkadaşların çalışmaları, kolektif bir emeğin ortaya çıkması, bunların tabii sergilenecek olması çok önem taşıyor.
Ne olur, nasıl olur, bir düş nasıl kurulur? 40 gündür çalışıyoruz. 40 gün 40 gece. Çirkin nedir, güzel nedir sorguladık. Her şey bir tüy gibi geçti gitti. Yanaklarımızı yalayarak. Hay başıma, vay başıma, bu sanat yolu bitecek gibi değil. Tükenecek gibi hiç değil. Ne maval ne martaval. İşitilmedik bir masal duymak istedik. Kimsenin yapmadığı özgün bir resim, bir heykel yapmak istedik. Gel zaman, git zaman, baktık ve anladık ki elma kokusundan ayrı satılmıyor, güvercin biçiminden soyutlanmıyor. Ekmeğin tadına yenilerek varılıyor, sevişmenin tadı sevişme sürecinin içinde. Gelin sizlerle performans, video art, deneysel resim yapalım dedik. Bu uğraşları paylaşalım dedik. Hay dedik, hoy dedik, bu ne yemek dedik. Bir iken iki olduk, üç iken dört olduk. Seçkini soyluyu teperek 40 olduk. Kırkımız 40 ateş yaktık. 40 gündür paslanacağımıza yıpranalım dedik. Bir de şunu unutmadık. Işıktan bir atım olsa da binsem gitsem diyen Einstein açlığını, bir de çöp çocuklarının ekmek açlığını. Kimi kapkara boyadı tuvali, kimi apak. Kimse daha ermemiş muradına. Biz çıkalım piramide. Bir tuğla daha koyalım. Piramidin tabanındayız. Tabanlarımız çıplak. Darısı yeni katılacak sanatla uğraşan emekçilerin başına. Deli gömleğimizi giydik. Yiğitçe açıl düşüm açıl. Gökten üç elma düşmedi. Yasak elmayı da yemedik. Buyruk da almadık. Kimin ne emeği varsa onun başına. Her fazlalık bir eksiklik, her eksiklik bir fazlalık. Eğer ressam isek yalnızca gözleri olan ya da müzisyen isek yalnızca kuleleri olan bir budala olmadığımızı anladık. Okuyun şimdi. Düşleri olan kim? Düşsüzler kimdi? Yaşama gözlerinizi yummadan bir düş de siz kurun. Işık içinde yatsın düşleriniz.